Selamlar herkese arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar yine bugün sizlere güzel bir polinom sorusu seçtim. Eğer ki bu soruyu çözemiyorsan mutlaka ve mutlaka benden dinlemelisin. Bu birincisi. Bir ikincisi de arkadaşlar o dediğim sözünü verdiğim dört saatlik A Y T full tekrar videosu az kaldı, çekimleri bitmek üzere. Sadece sizlere şunu söyleyeceğim. Ee, çok böyle ultra zor seviyede sorular yok, merak etmeyin. Moral bozucu bir video olmayacak. Orta ve üst seviye karışık bir video oluyor ve gerçekten mükemmel sorular. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Sene boyunca sen belki altı ay önce yapabildiğin bir şey. Belki şu an aklının ucunda değil ama şu an videoda izleyeceksin ve aklına gelecek. İyi ki bu videoyu izlemişim diyeceksin ve ben o kadar iddialıyım ki toplamda yüz elli soru olacak ve ben bu yüz elli sorudan en az böyle yedi sekiz tanesini sınavda tutturacağımızı düşünüyorum. O tarz sorular seçtim diyelim ve gelin sorumuzu çözelim. Bakın şimdi bize bir adet P X polinomunu vermiş, tamam mıyız? Bu polinomun x eksi iki bin on yedi ve x eksi iki bin on sekiz ile bölümünden kalanlar sırasıyla iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzdur. Buna göre P iki bin on dokuz eksi P iki bin on altı farkı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar bakın bize polinom olarak iki adet bilgi vermiş. P iki bin on yediyi arkadaşlar iki bin on sekiz olarak vermiş ve P iki bin on sekizi de ne olarak vermiş? iki bin on dokuz olarak vermiş. Tamam bak iki adet bilgim var. Bana polinomu oluşturmuş ama ben bu bilgileri maalesef ne yaparsam yapayım bu verdiği polinomda kullanamıyorum. X gördüğümüz yere iki bin on yedi yazacak halimiz yok değil mi? O zaman bakın arkadaşlar bu tarz durumlarda Şükrü Hoca diyor ki polinomu verdiği bilgileri kullanabileceğin şekilde oluştur. Nasıl mı? Bakın P X eşittir derim. Baş katsayım kaç? Bak şuradan hemen kopyamı çektim. Baş katsayım iki. iki tane çarpan olarak iki bin on yedi ve iki bin on sekizi alsam x eksi iki bin on yedi çarpı x eksi iki bin on sekiz. Çok güzel. Ama polinomun ben üçüncü dereceden olduğunu bildiğim için bir adet daha bana bir çarpan lazım. X eksi a dedik. Bakalım şimdi öyle bir kalan yazmalıyım ki iki bin on yedi yazınca iki bin on sekizi, iki bin on sekiz yazınca iki bin on dokuzu bana vermeli. Yani aslında x yazarsam bir fazlası yani x artı biri vermeli. Bakın polinomu oluşturduğum soru aslında bitti. Nasıl bitti? Bakın iki bin on dokuzu yaz bakayım yerine. iki çarpı iki bin on dokuzdan iki bin on yedi çıktı. iki çarpı iki bin on dokuzdan iki bin on sekiz çıktı. bir çarpı iki bin on dokuz eksi a yazdım. iki bin on dokuz eksi a. Artı arkadaşlar bakın iki bin kaç yazmıştık arkadaşlar? iki bin on dokuz. iki bin on dokuz bir daha ne geldi? Artı iki bin yirmi. Ben şimdi bunu buldum. Şimdi P iki bin on altıyı bulup bunları birbirinden çıkartalım. Bakın arkadaşlar. iki bin on altı yazarsam x gördüğüm yere iki çarpı iki bin on altıdan iki bin on yedi çıktı. Eksi bir çarpı iki bin on altıdan iki bin on sekiz çıktı. Eksi iki çarpı iki bin on altı eksi a. Bunu da yazdım. Arkadaşlar eksi a'mız şurada, unutmayalım. Artı iki bin on altı bir daha iki bin on yedi. Bunu da yapıştırdım. Şimdi ben bunları çıkartıyorum. Çünkü soru bana bunları çıkart demiş. Bak iki, eksi bir ile eksi ikiyi çarparsam artı iki yapar. Ee, burada ne geldi arkadaşlar?
dört geldi burası değil mi? dördü bu tarafa darsam bakın içeriye darsam dört çarpı iki bin on dokuz şurada solda devam edeceğim. Karışmasın diye hemen kırmızı renge geçmek istiyorum. dört çarpı iki bin on dokuz dört çarpı iki bin on dokuz arkadaşlar. dört çarpı eksi a'yı çarptım. Eksi dört a. Daha sonra arkadaşlar iki kere iki dört. dört çarpı iki bin on altı. dört çarpı iki bin on altı. Daha sonra arkadaşlar eksi bakın dört ile eksi a'yı çarptım. Gene eksi dört a'yı yazdım. Daha sonra iki bin yirmiden iki bin on yediyi çıkartırsam da ne kalır arkadaşlar benim elimde? üç kalır. Bu üç cepte dursun. Ben bunları şu an birbirinden çıkartmak istiyorum. Bakın dört a'lar birbirini götürdü. Şunları da dört parantezine alırsam dört parantezinde iki bin on dokuz eksi on altı yani dört parantezinde üç geldi. dört kere üç burası on iki geldi. E, üç de kenarda vardı. on iki on üç daha ne yapar? on beş yapar. Bu soruyu da bu şekilde çözmüş oluruz. Tekrardan diyorum arkadaşlar. iki üç güne ka-, kadar muhtemelen gelecek videomuz. Genel tekrar videomuz. Ee, bu videomuz şimdilik bu kadardı. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Hepinize iyi çalışmalar dileyelim. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça